Arkadaşlar 8 soruda aşağıda verilen doğal afet ve bu doğal afetin görüldüğü yer ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Adana seçeneğinde Endonezya'da oluşan tsunami'nin çok fazla can kaybına yol açması. Arkadaşlar Endonezya biliyorsunuz çok büyük depremlerin ve tsunamilerin meydana geldiği bir ülkedir. Doğal olarak çok ciddi manada can kaybına, insan kaybına neden olabilir. Bu yüzden Adana seçeneği gider. Bursa seçeneğinde Japonya'da meydana gelen deprem sonucu nükleer santrallerin zarar görmesi. Japonya biliyorsunuz dünya üzerinde en fazla depremlerin, en ciddi depremlerin, şiddetli depremlerin görüldüğü ülkelerden bir tanesidir. Son olarak 2011'de çok ciddi bir deprem, peşinden biliyorsunuz tsunami, yetmedi, ardından da Fukushima nükleer santralinin zarar görmesi arkadaşlar ciddi manada insan kaybına ve zarara neden olmuştur. Bu yüzden Bursa seçeneği de gider. Ceyhan seçeneğinde Bangladeş'te oluşan sel felaketinde yüzlerce evin sular altında kalması. Bangladeş hemen Hindistan'ın sağında, doğusundaki ülkedir ve yaz musonlarından dolayı çok ciddi manada yağış aldığı için ciddi sel felaketlerine maruz kalabilir. Bu yüzden de ciddi insan kaybı ve binlerce evler suların altına kalabilir. Ceyhan seçeneği de gider. Edirne seçeneğinde Avustralya'nın kuzeyinde oluşan kasırganın ekonomisine büyük zarar vermesi. Arkadaşlar biliyorsunuz dünya üzerindeki tropikal rüzgarlar dediğimiz dünyanın en güçlü rüzgarları genellikle ekvator ile 30 derece kuzey ve güney enlemleri arasında okyanuslardaki ani basınç değişimi sonrasında meydana gelen çok güçlü rüzgarlara biz tropikal rüzgarlar deriz ve dünyanın değişik sahalarında farklı isimlerle adlandırılır. İşte Avustralya'nın kuzeyi de ekvatora yakın olduğu için bu ciddi kasırga ülke ekonomisine ciddi manada zarar verebilir. Bu yüzden Edirne seçeneği de gider. Denizli seçeneğinde ise Danimarka'da oluşan heyelan sonucunda şehirler arası yolların kapanması. Gençler, Danimarka İskandinav ülkelerinden bir tanesidir. Bizim Konya'dan küçüktür. En önemli özelliklerinden bir tanesi yer şekillerinin son derece düzgün olması ve çok az yağış alan bir ülke olmasıdır. Bu yüzden eğimin az olması ve az yağış alması heyelan sonucunda böyle bir olayın meydana gelmesini engeller. Bu yüzden doğru cevabımız Denizli'dir arkadaşlar.